Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle Arduino'dan açılıp kapanır görüşlü arabanın gelip gördüğünü anlayan ve onu görüp açılıp kapanan bir park sensörü gibi bir şey yapacağız. Şimdi burada size gösteriyorum. Elimde bir tane oyuncak araba var. Buraya koyuyorum. Burada görme yeri var. Burada da sensör var, yani motor var. Bakın arkadaşlar, geldim. Gördü beni, açıldı, kapan. Bir daha geldi başka bir araç. Gördü, açtım, kapattı. Siz de yani burada park var diye düşün. Hem böyle buradan geldiniz, açtınız, kapattınız. Böyle düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü Arduino videomuz böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.